İngiltere'nin en büyük süpermarket zinciri Tesco yaşadığı finansal krizden kurtulmanın yollarını arıyor. iki bin on dörtte kar tahminlerinde dört defa indirime giden perakende devi muhasebe sorunları nedeniyle hakkında soruşturma başlatılmasından dolayı zor günler geçiriyor. Değişen şirket yönetimi ise kötü gidişatı durdurabilmek için harcamalarında milyonlarca sterlinlik kesintilere gitme ve mal varlıklarını satışa çıkarma kararı aldı.
When a C E O announces a trade closure program, shareholders tend to like that because it shows that the C E O is getting serious.
Bir tepe yöneticisi bir programın sonlandığını açıklıyorsa bu hissedarların hoşuna gider. Çünkü bu tepe yöneticisinin ciddi bir tavır takındığı anlamına gelir.
But I think it's still too early to call time on the fact that we are getting a little bit of a turnaround story in Tesco.
Ama olumsuz gidişatın tersine döneceğini söylemek için şimdilik çok erken. Krizden çıkmak için Tesco dinamik, yenilikçi ve müşterilerin ihtiyaçlarına cevap veren bir politika uygulayacak. Bu hedefe ulaşılması içinse şirket emeklilik programındaki avantajlarda kesintiye gitme ve son dönemde elde edilen kardan ortaklara pay vermeme gibi uygulamaları vakit kaybetmeden yürürlüğe sokacak.